Sarıoğlan'ın Küçük Kaymakamı. Bir okul çıkışı çocuklar kendi aralarında sohbet ederek evlerine gidiyorlardı. Ali, "Öğretmen ileride ne olacağımızı sordu. Ben bir türlü karar veremiyorum. Bu duruma siz ne diyorsunuz çocuklar?" Ömer, "Karar vermek için önce ilgi alanlarını, sonra meslekleri tanımalısın Ali abi. Ben büyüyünce doktor olacağım mesela." Zeynep, "Bence abimden çok iyi bir veteriner olur. Tüm hayvanlara yardım etmek ister." Ali, "Aa, evet olabilir. Yok yok vazgeçtim. Öğretmen olayım ben. Okul ortamında olmak çok keyifli. Ya da vazgeçtim. Polis olayım en iyisi. Olayları çözmeyi çok seviyorum." Büşra, "Ali, sen tarlada babana yardım ederken de çok mutlu oluyorsun. Acaba çiftçi mi olsan? Ya da ziraat mühendisi?" Ali, "Neden olmasın ki? Tohumların topraktan çıkışı içime güneş gibi doğuyor. Onlarla ilgilenmek ne kadar da zevkli. Sanki bir bebek gibi ilgiye ihtiyaçları var. Ama mahsul zarar görünce ya da beklenen verim alınamayınca üzülüyorum. Ya çiftçilikte istediğim başarıyı elde edemezsem?" Zeynep, "Buldum buldum abi. Sen en iyisi psikolog ol. İnsanları dinlemeyi çok seversin. Benim hep sana anlatacağım şeyler oluyor. Beni sıkılmadan dinliyorsun." Çocuklar hep birlikte gülüştüler. Ali'nin gerçekten kafası karışıktı. Ne çok meslek vardı. Sanki tüm meslekleri yapmak istiyordu. Ömer'in dediği gibi meslekleri tanımaya karar verdi. O tüm bunları düşünürken evlerine varmışlardı bile. Kıyafetlerini değiştirip ödevlerini yaptıktan sonra aşağıda buluşmak için sözleştiler. Aylardan Nisan'dı. Uzun süren ve çetin geçen kıştan sonra bu havalarda dışarıda oyun oynamayı çok özlemişlerdi. Ertesi gün Ali okulda öğretmeniyle konuştu. Dün eve giderken konuşulanlardan bahsetti. "Evet öğretmenim, meslekleri tanımaya karar verdim," dedi. Öğretmen, "O zaman ben de sana yardımcı olayım Ali'cim. Biliyorsun, cumartesi günü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. İlçe kaymakamımız bayramdan bir gün önce makamını bir çocuğa bırakacakmış. Benden birisini önermemi istediler. Zaten senin terbiyeli ve akıllı oluşun bu iş için uygun olduğunu gösteriyor. Ayrıca sorumluluklarını da çok güzel yerine getirirsin. Ben seni önereceğim. Bizi layıkıyla temsil edeceğine eminim. Bir de kaymakam bey her meslek grubuyla iç içedir. Böylece meslekleri daha yakından incelersin. Belki bu durum kararını vermende de yardımcı olur." Ali duyduklarına inanamıyordu. Heyecandan kalbi güm güm attı. Nasıl yani? Cuma günü kaymakam mı olacaktı şimdi?
Öğretmeninin gözlerinin içine bakıp güldü. Teşekkür ederim öğretmenim, yüzünüzü kara çıkarmayacağım, dedi. Akşam eve gider gitmez ailesine bu durumu anlattı. Annesine hemen beyaz gömleğimi ütülememiz lazım anneciğim diyordu. Hatta ayakkabılarını boyamak için kapıya doğru koştururken babası arkasından yakaladı. Ahmet Bey oğluna kocaman sarılıp gülümseyerek söze girdi. Oğlum, bu duyduklarıma çok sevindim. Daha cumaya üç gün var. Gömleğin de ütülenir, ayakkabıların da boyanır. Sakin ol. Tüm bunlar konuşulurken Zeynep niye kendinin seçilmediğini düşünüyordu. Kesin üçüncü sınıflardan seçilmesi gerekiyordur. Seneye ben de üçüncü sınıf olacağım. Beni seçerler değil mi anneciğim? Deyip gülümsedi. Kendisi de kaymakam olmak istemişti. Ama abisiyle de gurur duyuyordu. Bir keresinde kaymakam bey sınıfına ziyarette bulunmuştu. Cuma günü abisi Ali'nin kaymakam olarak kendi sınıfına ziyarette bulunduğunu hayal etti. Hemen koşup abisine sarıldı. Yanağına bir öpücük kondurdu. Günler birbirini kovaladı. Cuma günü geldi çattı. Ali bembeyaz gömleğini giydi. Ayakkabıları parıl parıl parlıyordu. Kapıda annesi, babası ve Zeynep'le vedalaşıp evden ayrıldı. Öğretmeni kapının önünde bekliyordu. Yeşim öğretmen Ali'yi kaymakamlığa bırakıp oradan ayrılacaktı. Birlikte yola koyulduklarında karşı kaldırımda Büşra ile Ömer'i gördüler. Onlar da en az Ali kadar heyecanlıydılar. Ali'ye el salladılar. Büşra, "Kolay gelsin kaymakamım" diye seslendi. Öğretmeni Ali'yi kaymakamlık makam katına kadar çıkardı. Onlar orada güler yüzlü bir hanım karşıladı. Bu hanım yazı işleri müdürüydü. Ali'ye, "Hoş geldiniz sayın kaymakamım" dedi. Yeşim öğretmenle müdür hanım birbirlerine bakıp gülümsediler. Ali'nin dizleri titriyordu. Ağzından belli belirsiz "Hoş bulduk" cümlesi çıktı. Daha sonra Yeşim öğretmen Ali ile vedalaşıp oradan ayrıldı. Ali makam katında pek çok insanla tanıştıktan sonra Kaymakam Bey'in odasına girdi. Kaymakam Bey Ali'yi çok güzel karşıladı. Ona "Geç bakalım, otur" diyerek kendi koltuğunu gösterdi. Ali heyecanını yenip koltuğa oturdu. Bir an o koltuğunu hayatında gördüğü en büyük koltuk olduğunu düşündü. Ayakları yere değmiyordu. "Amma da büyükmüş" dedi farkında olmadan. Odada bulunanlar buna sesli güldüler. Ali'nin hem yalnız hem de Kaymakam Bey'le fotoğrafını çektiler. Ali bu fotoğrafları görmek istediğini, beğendiği bir tanesini odasına asacağını söyledi. İsteği hemen not alındı. Ardından Kaymakam Bey, "Haydi Ali, seninle Sarıoğlan'da bir gezelim. Esnafa günaydın diyelim. Hallerini, hatırlarını soralım. Bir sıkıntıları var mı bilelim" dedi. Ali çoktan koridora yönelmişti bile. Bu durum gittikçe daha heyecanlı bir hal alıyordu. Ama Ali heyecanını yenmiş, içinde bulunduğu durumun tadını çıkarıyordu.
Sarıoğlan esnafını yürüyerek ziyaret ettiler. Kaymakam Bey, "Bugün küçük bir kaymakamımız var" diyerek herkese Ali'yi gösteriyordu. Ali zaten buradaki çoğu kişiyle tanışırdı ama bu durum başkaydı. Gülümsüyor, göğsü kabarıyor, herkese kolay gelsin diye sesleniyordu. Kaymakam Bey kimi esnafta diğerlerine göre biraz daha uzun kaldı. Onların anlattıklarını dinledi. Sorunlarına çözüm bulmak amacıyla yanındakilere not aldırdı. İşte o an Ali'nin kulağına Zeynep'in söyledikleri geldi. Abi, sen en iyisi psikolog ol. İnsanları dinlemeyi çok seversin. Sarıoğlan çarşısının sonuna kadar yürüdüler. Meydanda bir at üzerinde Atatürk heykeli vardı. Yanındaki al bayrağımız ne güzel de dalgalanıyordu. Kaymakam Bey ile meydandaki Sarıoğlan yazısının önünde de fotoğraf çekildiler. Ardından onları takip eden makam aracına bindiler. Ali bu aracı hep dışarıdan görür, içini merak ederdi. Ne kadar da konforluydu. Kendini çok özel hissetmişti. Ali, "Şimdi nereye gidiyoruz Sayın Kaymakamım?" Kaymakam Bey, "Şimdi Palas'a geçeceğiz. Oradaki Tuzla Gölü'nde bazı incelemeler yapmamız gerek. Ardından da cuma namazı için Palas Ulu Camii'ne geçeriz. Bu cami neredeyse sekiz yüz yaşında ve hala kullanılıyor." Ali, "Evet, bahsettiğiniz camiyi biliyorum. Bir kere dedemle gitmiştim. Benim babaannem ve dedem Palas'ta yaşıyorlar. Keşke dedeme haber versek de camide buluşsak." Kaymakam Bey öndeki yardımcılarına, "Küçük kaymakamı duydunuz" diye seslendi. Ali dedesinin numarasını ezbere biliyordu. Onlar da hemen numarayı alıp dedeye haber verdiler. İlk durakları Tuzla Gölü'ydü. Eskiden buradan tuz çıkarılıyordu. Şimdilerde ise göç eden kuşların dinlenme mekanıydı. Ali sanki bir kuş oteli diye düşünüyordu içinden. Karşıdaki dağların yansıması göl suyunun üzerine düşüyordu. Sanki bir resim tablosu gibiydi. Oradaki herkes göle hayranlıkla bakıyordu. Sessizliği Ali bozdu. Ali, "Buraya neden geldik Sayın Kaymakamım?" Kaymakam Bey, "Sen de biliyor olmalısın. Burası bu mevsimde göç eden kuşların dinlendiği bir yer. Buraya gelen kuşların bazılarının nesli tükenme tehlikesi altında. Bazıları da burada yavruluyor. Onları gözetmeli ve korumalıyız. Ayrıca bu güzelliği başta ülkemiz olmak üzere tüm dünyaya duyurmak niyetindeyim. Şimdi birkaç fotoğraf çektirip üniversiteye göndereceğim. Üniversitedeki hocaları ve öğrencileri kuşları gözlemlemek için buraya davet etmeyi düşünüyorum." Ali, "Ne güzel olur. İsterseniz ben onları ağırlayabilirim. Ne de olsa Palaslı sayılırım. Buraları iyi bilirim." Kaymakam Bey gülümseyerek olur anlamında başını salladı. Ali dayanamayıp fotoğraf çekenlerin yanına gitti. Birkaç fotoğraf da o çekti. Buradaki kuşların ne kadar güzel olduğunun ilk defa farkına varmıştı.
Ardından kuşlara el sallayarak makam aracına bindi. Ulu Cami yolunu tuttular. Yolda Kaymakam Bey'in telefonu çaldı. Arayan ilçede görevli polislerden biriydi. Bir olayla ilgili Kaymakam Bey'e bilgi verdi. Kaymakam Bey olayı dinledi, gelişmelerden haberdar olmak istediğini söyledi. O an Ali'nin aklına yine arkadaşlarıyla konuştukları geldi. Polis olayım ben en iyisi. Olayları çözmeyi çok seviyorum. Namaz vaktine az kala camiye vardılar. Ali hemen cemaatin arasında dedesini aradı. Uzaktan göz göze geldiler. Koşup dedeciğim diye sarılmak istedi ama kendini tuttu. Şimdi bir kaymakam gibi sakin kalmalıydı. Ama dedesinin gözlerinin içinin gülmesinden ne kadar gururlandığını anlamıştı. Namazı kıldılar. Ardından bu tarihi caminin karşısına geçip vatandaşla selamlaştılar. O ara Ali'nin dedesi de geldi. Ali hemen dedesinin elini öptü. Dedesi ise Ali'nin gözlerinden öpüp kulağına "Aferin torunum" dedi. Orada da Kaymakam Bey insanlara hal hatır sordu. Ali dedesiyle Kaymakam Bey'i tanıştırdı. Ardından oradakilerle vedalaşıp tekrar yola koyuldular. Kaymakam Bey Ali'ye sordu. Yoruldun mu küçük kaymakamım? Ali, hayır ama biraz acıktım. Kaymakam Bey, o zaman sana güzel bir haberim var. Şimdi çiftliğe geçiyoruz. Orada bir okulda kermes düzenlemişler. Sarıoğlan'ın yöresel yemeklerinden tadacağız. Ardından okulu da gezeriz. Ne dersin? Ali içinden keşke gittiğimiz okul bizim okul olsaydı diye geçirdi. Kaymakam olarak okula gitmek ne havalı olurdu ama. Sonra aklına çiftlikte yaşayan anneanne ve dedesi geldi. Kermese onlar da gelir miydi acaba? Hemen ulaştılar. Meğer onlar zaten kermestelermiş. Anneanne kermes için kete yapmış, getirmiş. Ali'nin burnuna mis gibi kete kokusu gelmeye başlamıştı bile. Ne kadar da harika bir gün oluyordu. Tam bunları düşündüğü an yolda bir şey görür gibi oldu. Ali, "Durun, arabayı durdurun lütfen." Hemen arabayı durdurdular. Yol kenarında yavru bir yaralı şahin görmüştü. İlçe merkezinden çiftliğe doğru giden yolda sıklıkla şahin görünürdü. Burası onların yaşam alanıydı. Kaymakam Bey hemen veterinere haber verilmesini ve Şahin'in tedavisinin yapılmasını istedi. Tedavisi tamamlandıktan sonra Şahin'i yaşam alanına kendisinin bırakmak istediğini söyledi. Tüm bunları dinlerken Ali'nin aklına yine çocuklarla konuşması geldi. Bence abimden çok iyi bir veteriner olur. Tüm hayvanlara yardım etmek ister. Çiftlikte çok güzel karşılandılar. Ali anneanne ve dedesinin elini öptü. Anneanne, "Kızım büyümüş de kaymakam olmuş. Ne mutlu ettin bizi," deyip Ali'yi defalarca öptü. Oturup hep birlikte bir şeyler yediler. Oh, bu Sarıoğlan'a özgü yiyecekler ne kadar da lezzetliydi.
Anneanne ve dedeyle vedalaşıp sınıfları ziyaret etmeye başladılar. Kaymakam Bey öğretmenlerle konuşuyor, bazen çocuklara sorular soruyordu. Öğrenciler bu durumdan çok keyif alıyorlardı. Ali, öğrencilerin bakışlarından onun yerinde olmayı ne kadar çok istediklerini fark ediyordu. O sırada yine aklına çocuklarla konuşmaları geldi. Öğretmen olayım ben. Okul ortamında olmak çok keyifli. Okuldan sonra çiftlikteki bir pancar tarlasına geçtiler. Sarıoğlan'da pancar ekimi çok yaygındı. Çiftçilerin pancar ekim sezonu başlamıştı. Ali'nin babasının pancar tarlaları olduğu için buralara hiç de yabancı değildi. Çoğu zaman Kaymakam Bey'in sorularına çiftçilerden önce cevap verdi. Kaymakam Bey Ali'nin saçlarını okşayıp "Aferin sana Ali," dedi. "Mahsule benim de elimdeysin. Birkaç tohumu elimle ekmek istiyorum," diye ekledi. Ali hemen Kaymakam Bey'e yardımcı olabileceğini söyledi. Pancar tohumu çok derine gömülmezdi. Hemen eliyle bir iki santimlik bir oyuk oluşturdu. Buraya sadece tek bir tohum bırakılmalıydı. Belli bir mesafe bırakıp bir başka oyuk açtılar ve başka bir tohum bıraktılar. Her şey ne kadar da ölçülüydü. Ali bu durumdan çok hoşlanmıştı. Ağzı kulaklarına varıyordu. Ardından aklına yine çocuklarla meslekler hakkında konuşmaları geldi ve Büşra'nın dedikleri. Ali, sen tarlada babana yardım ederken de çok mutlu oluyorsun. Acaba çiftçi mi olsan ya da ziraat mühendisi? Tarladaki çiftçilerin ayran ikramını içtikten sonra tekrar makam aracına bindiler. Kaymakam Bey Ali'ye dönerek, "Son olarak ilçemiz için çok önemli bir yere daha gideceğiz. Burası Karaözü mahallemizde bulunan Şahrukh Köprüsü'dür. Ne zaman yapıldığı tam olarak bilinmiyor. Ama beş yüz yaşından büyük olduğu düşünülüyor. Şahrukh Köprüsü Kızılırmak Nehri'nin iki yakasını birbirine bağlar. Ülkemizde bulunan önemli köprülerden birisidir. Gittiğimizde seni de çok beğeneceğine eminim." Ali Şahrukh Köprüsü'nü çok duymuş ama daha önce hiç görmemişti. Bu köprüyü göreceği için çok mutlu olmuştu. Daha köprüyü görmeden okuldaki arkadaşlarına nasıl ballandıra ballandıra anlatacağını düşünmeye başlamıştı. Ve sonunda Şahruh'a vardılar. Kaymakam Bey köprü beş yüz yaşından büyük deyince Ali yıkık dökük bir yer düşünmüştü. Ama bu köprü sanki dün yapılmış gibiydi. Muhteşem bir güzelliği vardı. Ali'nin beklediğinden çok büyüktü. Ali heyecanla, "Sayın Kaymakamım, bir de köprüye karşı fotoğraf çektirelim mi?" diye sordu. Bu harika yapıyla bir fotoğrafı olsun istiyordu. Çok güzel fotoğraflar çekindiler. Bir süre Şahruh'u izleyip Kızılırmak'ın sesini dinlediler. Artık akşam oluyordu. Kaymakam Bey Ali'yi evine bıraktı. "Arada makama gel, yardımına ihtiyacım olabilir küçük kaymakamım," diyerek gülümsedi. Ali hayatının en güzel günlerinden birisini yaşadığını söyledi. Kaymakam Bey yanındakilere ayrı ayrı teşekkür etti.
Ertesi gün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için statta toplanılmıştı. Her yer cıvıl cıvıldı. Herkes çok mutlu görünüyor, gösterilerin başlaması için sabırsızlanıyorlardı. Ali tel örgülere asılmış kocaman Türk bayrağı ve Atatürk resmine hayran hayran bakarken yanına Yeşim öğretmen geldi. Yeşim öğretmen, "Dün neler yaptın? Nasıl geçti Ali?" Ali, "Öğretmenim, benim için harika bir gündü. Pek çok şey deneyimledim ve meslek seçimime karar verdim." Yeşim öğretmen merakla Ali'ye hangi mesleği seçtiğini sordu. Ali, "Atamızın gösterdiği yolda, Türk bayrağımızın gölgesi altında hangi mesleği yapsam kutsaldır. Ama ben her şeyin biraz içerisinde olacağım bir meslek seçtim. Kaymakam olacağım öğretmenim." Yeşim öğretmen Ali'ye kaymakamlığın çok yakışacağını söyledi. Ardından tören alanına geçtiler. Ali ve arkadaşları gösterilerini sergilediler. Bayram büyük bir coşkuyla kutlandı.